Ege'nin saklı hazinelerinden biri olan Birgi, tarihi evleri, taş sokakları ve köklü geçmişiyle, Ödemiş'in kalbinde adeta açık hava müzesi gibi karşımıza çıkıyor. Videonun sonunda İmam Birgivi Hazretlerinin kabrindeki maneviyata tanıklık etmenizi tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, Birgi'de kahvaltımızı Nartanesinde yaptık. Çok güzeldi sunumu, fiyatlar da çok uygundu. Hatta şöyle söyleyebilirim size. 4 kişi kahvaltı yaptık. 2 kişilik kahvaltı söyledik. Ekstralar menemendir, sucuklu yumurtadır falan söyledik. Sınırsız çayla beraber 1400 lira portakal suyu falan da vardı. 1400 lira ödedik. Birgi'de çok güzel bir mekan. Size şöyle mekanı göstereyim. Bu ön bölümü, arka tarafı da var. Mekan güzeldi. Her şey lezzetliydi. Birgi'de kahvaltımızı yaptık. Enerjik bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi Birgi'nin çarşısına doğru gidiyoruz. Evet. Birgi'de deredeyiz şu anda. Evet, bunlar sosyete olduğu için köprüden geçiyorlar. Ben dağlı bir yörük olduğum için dereden geçiyorum. Birgi gezimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, Ümmü Sultan Türbesi'ndeyiz şu anda. Ümmü Sultan Türbesi'nin hakkında bir rivayete göre bu türbe şu an tam yolun ortasında kalıyor. Hani yolun ortasında kalmasın diye yerini değiştirmiş, hani değiştirmek istemişler. Hatta değiştirmişler de birkaç defa aynı şeyi uygulamışlar ama türbe her seferinde yine aynı yerine geri geliyormuş. Daha sonra anlamışlar ki türbenin olması gereken yer burası. Türbenin içerisinde şöyle göstereyim size. Tabii insanlardaki şeyler de devam ediyor. Türbenin üzerine para atmışlar. Yani gereksiz bir şekilde, yani gereksiz bidatlar devam ediyor. Türbemiz bu şekilde. Şöyle hemen Gazi Umur Bey'in heykelinin yanında bulunuyor türbe arkadaşlar. Birgi Efeler yolunun da geçtiği bir bölge. Yani Efeler yolunun üzerinde bir yer. Şimdi çarşı ve camisine doğru gidiyoruz Birgi'nin. İmam Birgivi Hazretleri'nin ders verdiği medrese var burada. Tabii bunu da güzel bir şekilde restore etmişler. <clears throat> Bunu da size hemen şöyle göstermek istiyorum.
Birgivi Medresesi. Şöyle. İçeriye girmeden sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde medrese. Birgivi Hazretleri'nin medresesi. Evet arkadaşlar, İmam Birgivi Hazretleri'nin medresesine çıktık. Burada ünlü bir cami vardı. O cami hakkında sizlere bilgi vermek istiyordum ama şöyle göstereyim hemen arkamızda. Maalesef tadilatta olduğu için cami girişi yasak. Ben birazcık da içeride okuduktan sonra Birgivi Hazretleri'nin hakkında bilgi vereyim size. 16. yüzyılda yaşamış bir değerli din büyüğümüz olan İmam Birgivi Hazretleri İstanbul, Edirne ve Balıkesir'in çeşitli medreselerinde görev yapmış bir büyüğümüz. Onun medresesi, okuttuğu, yetiştirdiği insanlar hakkında bilgi topladık. Sizlerin de Birgi'ye gelmesini istiyoruz. İmam Birgivi Hazretleri'nin mekanını gezdikten sonra inşallah Birgi'nin çarşısında bir dolaşacağız. Ondan sonra Birgi'de kahve içerken falan sizlere tekrar muhabbet ederiz. Evet, Birgi'nin çarşısında dolaşıyoruz. Böyle güzel kadınlar için takı takak, tombalak, güzel şeyler var. Hitap ediyor yani her kesime. Arabalar girmese daha da güzel olurdu ama şöyle şallar var. Kadınlar için özellikle anahtarlıklar var. <clears throat> Buraya geldiğinizde hatıra olarak alabilecek olduğunuz güzel böyle tokalar falan. Evet, devam ediyoruz çarşıda gezmeye.
Hayatım orada taç vardı, çok güzel.
Sizlere olabildiğince Birgi'yi göstermeye çalışıyorum şu anda.
Yoğurt kabalı vereceğim bak bana, unutma.
Tamam, alıvereyim. Hanım da yoğurt kabı istiyor. <laughs> Şöyle.
Ben çıkayım.
Evet, benim dikkatimi çeken şeylerden biri de toprak güveçler. Bunlar bizim eski atalarımızın kullandığı şeyler. Çok meşhurdu. Bunların içerisinde meşhur bu güveç isimli yemek var ya, onun ismi buradan geliyor arkadaşlar. Güveçler, bunlar içerisinde et yemekleri falan çok güzel oluyor.
Var mı? Tahtadan şey.
Evet, tesbihçi dayı. Güzel anahtarlıklar falan var burada. Böyle dayıcım ellerinde yapıyor şu anda.
Vereyim istiyorsan. Çok güzel peksimetler.
Abla başka neler yapıyorsun burada?
Burada peksimetimiz var, makarnamız var, gözlememiz var, çeşitlerimiz, sirkelerimiz var, reçellerimiz var. Nohut mayası ekmeklerimiz var.
Nohut mayası ekmekler.
Abla reklam yapıyorsunuz.
Abla ben YouTube kanalım da var bu arada, bilgin olsun.
Öyle mi? Evet.
Ne kadar mesela ekmeğin fiyatı?
Ekmek 100 lira, gözlemeler 100 lira.
Evet. Reçeller?
Reçellerin onu ablam bilir fiyatlarını, bunları ben bilmiyorum.
Anladım.
Yazdım istemiyorum yani.
Bu şekilde hemen Çakırağa Konağı'nın hemen üzerinde.
Evet.
Evet. Birgi'de sokaklara dolaşmaya devam ederken böyle güzel hediyelik şeyler var. Çok enteresan şeyler var ya. <laughs> Kuş düdükler var. Topaç var. Davul var. Çakı yapmışlar. Tesbihler falan. Çok güzel şeyler var ya. Mutlaka Birgi'ye geldiğinizde sadece o bahsedilen yerleri gezmeyin. Özellikle kadınlar için çok güzel şeyler var. Şöyle deniz kabuklarından süsler falan. Güveçler var. Sepetler var. Böyle bardaklar falan. Çok güzel şeyler var.
Evet değerli arkadaşlar, şu an Birgi Çakırağa Konağı'ndayız. Çakırağa Konağı 1761 ile 1763 yılları arasında buralı olan Çakıroğlu Mehmet Bey tarafından yaptırılmış 3 katlı bir konak. Konağımızın birinci katı ahır, mutfak ve misafirlerin bekleme odası gibi kullanılmış. İkinci katı kışlık, üçüncü katı da yazlık olarak kullanılmakta. Konağımıza ben daha önce bundan bir 15 sene önce falan gelmiştim ziyarete. O zaman tabi bu şekilde restore değildi ve restore edilmemiş halinde, tabiri caizse böyle yıkıklıktı. Ben o zaman görmüştüm. Ama şimdi gayet güzel olmuş. Şimdi o güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Şeyde şu gösteriliyor ya. Diğer odada da böyle şeyler vardı bizim gittiğimiz. Sonra restore edilmiş.
Bence tersten kendinizi çekin, arka fon gözüksün.
Bak. Burası İstanbul'da eşi. Bir kadın vardı hayatta Esra ile bizi korkuttuydu. Aa, ikimiz de çığırdıydık. Hoca dedi ki neden bağırıyorsunuz? Bağıracak ne var? Geziye geldik buraya dedi. Hocam korktuk dedik. Olsun dedi, bağırmayın dedi. Tamam dedik sessizce.
Boynumuzu eğdik gibisinden.
Yine her yere girilmez, girilmez, girilmez.
Evet arkadaşlar. Çakırağa Konağı'nı gezdik, bitirdik. Şimdi devam ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar. An itibariyle Birgivi Hazretleri'nin kabri şerifinin bulunduğu mezarlığın önündeyiz. Şimdi içeriye doğru bir gireceğiz. Değerli büyüğümüze, üstadımıza duamızı edeceğiz. Ondan sonra hemen yanında ufak bir çarşı da var. Çarşıda gezme fırsatımız olursa çarşıyı da gezeriz. İmam Birgi Hazretlerini. Evet arkadaşlar, Birgivi Hazretleri'nin <clears throat> kabri şerifine doğru devam ediyoruz. Burada birçok kabir var. Normal vatandaşlar gibi.
Mezarlıktayız.
Vatandaşların mezarları da burada. Zaten mezarlığın ismi de İmam Birgivi Hazretleri Mezarlığı. Şu anda İmam Birgivi Hazretleri'nin kabrine doğru ilerliyoruz. Hatta şurada bir kabir daha gördük.
Biraz bir.
Şu Gazi Bey'in talebelerinin kabri. Çıkışta tekrar gösteririm size. Devam ediyoruz. Şöyle biraz hızlı adımlarla gidelim. Birgivi Hazretleri'nin kabri şeriflerine yaklaştık.
Nerede ya?
Evet. Şöyle.
Burada geçirmiş ömrünü falan da demek.
Peki yasaklar. Bu şekilde İmam Birgivi Hazretleri hakkında bilgi veren biyografisi. Sizler için bunu da paylaşıyorum. Şimdi Birgivi Hazretleri'nin ruhuna birer Fatiha okuyalım. Evet arkadaşlar, bu kabir İmam Birgivi Hazretleri'nin talebesine ait bir kabir. Duasında şöyle dua etmiş. Allah'ım benim ruhumu öldür, bedenimi öldür ama kalbimi öldürme diye dua etmiş. Ve enteresan bir şekilde bu taşa kulağınızı yasladığınızda kalp atışının sesini duyabiliyorsunuz. Şu an tüylerim diken diken oldu. Enteresan gerçekten. Ben inanmamıştım. Görünce inandım. Gerçekten çok enteresan.